Bugün sadece izleyiciyiz dostlar. Bir izleyici olarak zihnimizin gürültüsünden uyanışa geçeceğiz. Zihni değiştirmeye çalışmayacağız. Susturmaya da kalkmayacağız. Sadece konuştuklarına tanık olalım. Zihin bir anlatıcıdır dostlar. Durmadan konuşur, yorum yapar, hatırlatır, uydurur. Ama biz onun sesi değiliz. Bugün bir adım geri çekiliyoruz ve onu dinlemeye başlıyoruz. Bakalım bize neler söylüyor, neleri tekrar ediyor, neleri göstermeye çalışıyor ve neleri değişik gösteriyor. Bizse onu değiştirmeye çalışmadan sadece fark edelim dostlar. Çünkü farkındalık ilk sessizliğimiz olacak. Zihin susmak bilmeyen bir hikayeci olabilir, evet. Ama biz hikayeyi dinleyen değiliz dostlar. Bugün ilk defa gerçekten fark edeniz. Sevgiler.